Benimle hiçbir yere gitmemek için hazırlanıyorsunuz çünkü hava çok sıcak yani bu havada nereye gideceğim Allah aşkına. Evde canım sıkıldı, o yüzden size makyajımı anlatacağım. Doğru erkeği bulmaktan daha önemli bir şey varsa o da nedir? Doğru güneş kremini bulmak. Yani hesaplamalara göre doğru güneş kremini ararken ömrünüzden iki yıl falan gidiyor. Araştırmalar ben araştırdım. Burada hani artık güneş ozon tabakasını delmeyi bıraktı. Güneş bizim evin içine doğuyor arkadaşlar. Bizim ev o kadar sıcak. Artık evin içinde bile güneş kremi sürmeye başlayacağım. O derece. Ay, çeneme sürerken o kadar komik gözüküyorum ki. I love you. I love you. Hayatımdaki çoğu insandan bana daha fazla yararı var. Her gün yıkanan fırçaların yanında benim fırçanın hali. Ya bu hayatta gerçekten herhangi bir yerimi değiştirebilseydim gözaltı morluklarımı değiştirirdim. Çünkü gerçekten doğduğumdan beri falan göz altlarım mor. Yemin ederim göz altlarımı kapatınca insana benzedim. Makyajın en uzun süren kısmı maskara sürme kısmı benim. O kadar uzun süre maskara sürüyorum ki.
A few moments later.
Ne diyorum şu an masajda gibi hissediyorum kendimi. Bunu sonsuza kadar yapabilirim. Çok rahatlatıcı bir şey. Aa. Bir de bunların ikisini de asla eşit yapamıyorum. Bu arada size şimdi dünyanın en güzel kombosunu göstereceğim. Bir dakika, şimdi de böyle vişne çürüğü bir dudak kalemine alıyorsunuz. Tabii benim gibi taşırarak sürmeyin. Çünkü benim şu an aynam olmadığı için ben Allah'a emanet yapıyorum. Sonra bu odaklayacaksın mı? Rengi o kadar güzel ki bakın şimdi. Bugünlük günlük hasbi halimizin Elif'le makyaja doğrumuzun sonuna geldik.